Derneği olarak Afrika'dan Esselamun Aleyküm. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Kıymetli Mahmudiye Derneği olarak 2025 yılında Kuran-ı Kerim dağıtıyoruz. Buradaki muhacir bir büyük medrese ama Kuran-ı Kerim yok. Bu dağda 50 tanesi Kur'an-ı Kerim geldi ve şimdi daha için dağıtıyoruz. Çok memnun oldum. Çok şükürler ediyoruz. Kıymetli siz hayırseverlerimize adına için daha tek tek okunacak. Mahmudiye İlim Hizmet ve İnsani Yardım Derneği olarak Kuran-ı Kerim dağıtımı Gencay Turhan'ın ve Ferdi Turhan'ın Tahir'inde vefat eden anne ve babası merhum Şevket Turhan ve merhume Kadriye Turhan, Tahir'inde vefat eden merhum Şabahan Turhan, Tahir'inden vefat eden merhum Bilal Aydın ve eşi merhume Zeki Aydın, Allah rahmet eylesin. Merhume Lütfiye Ayşeli, merhum Ali Uladak, merhum Mehmet Turhan, merhum Soner Turhan, Nisan 2025 Afrika Kamerun ayında Kuran-ı Kerim dağıtıyoruz. Bütün merhum merhumelerine taksiraten afiye eylesin, mekanlarını cennet firdevs eylesin. Buradaki Müslüman kardeşlerimize bir büyük medrese ama Kur'an-ı Kerim yok. Bir gün daha elhamdülillah şükürler ediyoruz Mahmudiye Derneği olarak. Şimdi kardeşlerimize beraber hayırseverlerimize adına için dua edeceğiz. Hep birlikte amin dedim, Bismillah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike lah. Ve bizalika umirtu ana vel muslimin. El Fatiha. Maşallah, çok teşekkür ederim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan siz de selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. 2025 yılında Kuran-ı Kerim hediyesi dağıtıyoruz. Bismillah, Kuran-ı Kerim dağıtımı ila bereketillah. Allah razı olsun, Allah kabul eylesin. Rabbim yardımı kabul etsin. Rabbim bin kere bereket versin. Rabbim bütün merhum ve merhumelerine taksiraten afiye eylesin, mekanlarını cennet firdevs eylesin. Ve siz hayırseverlerimize hayır sahibi işine bereket versin. Rabbim uzun ömürler versin. Rabbim bin kere bereket versin. Buradaki Müslüman kardeşlerimize muhacir için çok mutlu olsun. Bir büyük medrese ama Kuran-ı Kerim her gün ihtiyacımız var. Bir gün daha için 50 tane daha geldi ve şimdi dağıtıyoruz. Şükürler ediyoruz aile Türkiye. Bu şekilde tek tek yapıyoruz. Rabbim yardımı kabul etsin. Şükürler ediyoruz aile Türkiye. Tekabbalallahu minna ve minkum salihal amel. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim sizden ve bizden hayırlara kabul etsin. Allah'ım Celle Celaluhu kabul etsin. Rabbim yardımı kabul etsin. Bütün siz hayırseverlerimize adına için Kuran-ı Kerim gönderiyoruz. Şükürler ediyoruz ve Afrika'da için selamlar ediyoruz. Esselamun Aleyküm. Çok teşekkür ederiz. Bismillah, Kuran-ı Kerim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Maşallah, çok teşekkür. Derneği olarak Afrika'dan Esselamun Aleyküm. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. 2025 yılında Kuran-ı Kerim dağıtıyoruz. Kıymetli siz hayırseverlerimize adına için Kuran-ı Kerim gönderiyoruz. Daha tek tek okunacak. Şükürler ediyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Teşekkürler. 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 Maşallah, çok teşekkür ediyoruz.